CS GO'su olmayan bilgisayarı satan varsa gelsin oynasın arkadaşlar vallahi güzel Oy. Evet arkadaşlar vakti geldi yıllarca istenilen şey geldi Ücretsiz bedava CS oynamak istiyordunuz değil mi ama bilgisayarınız kasıyordu değil mi oynayamıyordunuz Artık CS 1.6'da CS GO oynayabileceksiniz Evet bu imkanı bize sağlamışlar arkadaşlar bakın şimdi Silah alayım Deagle bile aynısı rütbe sistemi var bile bak ben Silver 2'yim şu an serverda birazdan silver bilmem ne olacağım rütbe falan atlayabiliyorsunuz. Efsane bir sistem yapmışlar. Bakalım biraz bakacağız silahlara, skinlere. Gerçekten aynı yapmışlar. CS1 aldı da. isteyen csgo oynayabilecek artık. Artık bilgisayarınız kasıyor diye bir devir bitti. Ananı avradını. Bilgisayar kasma devri bitti artık ya. Ya artık o devir yok. Saldırı düzenleyeceğiz hocam. Artık direkt mekan basıp CSGO oynayabileceksiniz. Rütbeniz de var. Serverda globallar bile var anasını satayım lan. Saçma saçma şeyler var. Vallahi yapmışlar adamlar. Buranın digle ama CSGO'nun digle ile aynı değil sanırım. Hani vuruş tarzı ama çoğu skinleri benzetmişler. Baksana burada tarıyorsun. CSGO'da tarayamazsın. Fuck you. Evet arkadaşlar henüz birini öldürdüm. Ve CSGO'daki alın. 4-3 mü? 4-1 mi ne bilmiyorum. M4A1 sanırım bu ya da M4A4 oluyordu. Tam bilmiyorum o silah var karşımızda şu anda. Aldık silahımızı. Bizim takım çok ezik. Hep kaybediyoruz hep ölüyoruz ya. Şu anda da bombayı kuracağız sanırım ve benzer yapmışlar. Helal olsun valla. Bak bak sesler bile aynı ha. Baksana. Aa, Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Natrona pus. Pus. Sıçacağım hepsini ben öldüreceğim. Abi bizim adamların hepsi gitti. Natrona çıktı. Çıkardı 7 tane taşlarını. Salladı etrafa ve Natrona'nın üstüne fışkırttılar. Allah. Nasıl <laughs> bu? Oha. Bunlardan da hiç kimse ölmemiş arkadaş. Evet görmek istediğiniz şey buydu. Ye yeah, aynı sniper yapmışlar. CSGO'yu birebir skinleri yüklemişler baba. CSGO oynamak isteyip onunu avradını nasıl geçiyorlar öyle ya? Aa, sen kimi vuruyorsun aslanım? Gel gel başka var mı? Yok temiz. Temiz nice. Şimdi başka D'ye gideceğiz biz birazdan. Bizim takım burada rastgele oynuyorlar. Burası o kadar önemli değil ama rütbe sistemi de var. Bunu belirteyim ben Silver 2'yim şu anda. Silver 2 olarak oynamaya devam ediyoruz ve Oy, iyi koydum ölecektim bir an. Çok sazan gibi gittim. Ben biraz geri mi kaçırsam? Ben biraz geri mi kaçırsam? Bana biraz müsaade edin. Gidemiyorum. Kaç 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 kaç. Oha silahımın alayım çok Bizim adamlar nerede ya? Allah Allah. Tamam. Farklı bir silah deneyelim. Hangisi? Kele. Keleşi de aynı. Bak bak şu silaha bakar mısın? Efektleri birebir yapmışlar arkadaş helal olsun tebrik ediyorum vallahi iyi çalmışlar <laughs> Bekleyin baba silver'ı çalacağım şimdi baskına gidiyoruz Allah Allah bak İstanbul'a of İstanbul Gama Hücudu Allah Burada biri vardır yüzde biri vardır Siz kimin oha hayvan gibi sekiyor CS1 altta bu kadar sekmiyordu siz kime ateş ediyorsun Ya bombayı düşürdüm bomba ben Ya <laughs> adamlar ananı oha P90 varmış la lan Vay canına dur bir dakika kalkan alabiliyor mu? Kalkan nasıl alıyorduk? Oyunda ha b 1 Yo b 8 kalkan sanırım. Yo kaçtı lan? Kalkan nasıl alındığını unuttum. O kadar alışkanlık olmuş ki. Neyse başla hoca. Nasıl atış geliyor bu? Aynısı. Al oğlum oyunda var mıydı bu silah? Şu karşıdan birileri gelecek birazdan. Çok güçlüler arkadaşlar. İnanılmaz güçlüler. CS GOS'u olmayan bilgisayarı katan varsa gelsin oynasın arkadaşlar. Vallahi güzel. Oo iş combo vakti. E, ne ya pusarak oynuyorlar ya. Ya oha birader pusarak oynanır mı ya? Şu silahlara bak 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 bak. AWP tıpa tıpa aynısı. Bu arada arkadaşlar hepinizin yorumlarını okuyorum. Bu serverde yorumlardan buldum. Bunu söyleyeyim. Böyle farklı şeyler varsa gerçekten oynamayı çok seviyorum ve yazabilirsiniz. Kesinlikle gireriz yani birlikte oynarız. Siz de girersiniz. Bilmeyen insanlar da öğrenir. Baksana hocam bombayı bile aynı yapmışlar. CSGO'ya para vermeye gerek yok ki. Efektler biraz sesleri oturtamamışlar skinler zaten yok ama yani en azından CS başlangıç diyebiliriz yani güzel bir şey yapmışlar. Hakkını yiyemem. Şu anda oyunda da birinci değilim Allah kahretsin. Birazdan burayı basacaklar baba. Birazdan basacaklar bizim AWP'liye destek çıkacağım. Kazanacağız ulan bu eli kazanacağız. Bomba kurma falan da güzel yani iyi oturtmuşlar zaten. Aaa orada aşiret var aşiret var. Please sıçtım. Evet malım ben. Ben malım. Bu sefer başlıyorum. Çek Diggle'ı. Diggle Show geliyor lan. Hazır mısınız? Bir dakika kalkanla çekelim. Gelimi geçeni tokatlayacağım. Evet. 69 9 CSGO oyuncu itemleri. Global Elite lan ben. Gelin ulan. Ulan bu Diggle'da hiç şey durmuyor ama alışamadım skinlere henüz. Aynılarını yapmışlar. Biraz soldan yemişini, sağdan yemişini. Ve Allah baklar. Allah bak. Oh be. Hiç bir şey yok. Geç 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 Oha bizim takım. Ya hocam pusarak mı? Burada da mı pusarak oynuyorsunuz ya? Gözünüzü seveyim. CSGO'da değiliz ya. Her yerde pusuyorsunuz anasını satayım. Bak bak her yerde ya. Aa, onu öldürdüm oh be. Vallahi billahi her yerde pusuyolar mübarekler. Aldım AWP'yi. Çıkardım yumruğu ve Aa, bizimkilermiş. Pardon hocam. Pardon. Pardon. Şu yukarıda biri vardı onu temizlediniz mi? Temizlediniz mi onu? Geliyorlar. Hocam korkutuyorsun. Buradan biri çıkabilir. Pusucam mı lan? ben de pusucam. Hep onlar mı pusuyor? Her yerden çıkabilirler ya. Allah Allah bir yerden sesler geliyor. Silam. Yokmuş. Mal gibi zıpladım. Çok utandım şu anda. Şu anda kendimden utanmış durumdayım ve hiç kimse yok. Oğlum bunlar çok deli pusuyor ya. Al işte. Pusarak bir yerden vuruyor. Nerede? Ha Allah kahretsin. Nasıl vuramam ya? <laughs> Sukut aldım. Oğlum çok tuhaf geldi lan elime. Sukuta bakar mısın? <laughs> Güzel yapmışlar lan. Biraz ince olmuş gibi. Al işte 49 vurdum. Öleceksin dostum. Öleceksin. Bu ne ya? Böyle sıkut mu olur? Bu ne? Hadi. Bir kere daha vur şuradan birine vuramadım. Oğlum çok tuhaf lan bu sıkut. <laughs> İncecik bir şey yapmışlar. Aa bu arada kaç olmuşum? Hala silver 2'yim ya. Silver 3 olacağım az kaldı son. Son bir level kaldı sanırım. Tekliyle gidelim. Teklim yok mu? Ha. Aldım tekli. Buralarda tekliyle gideceksin. Burada sıkutla gidilirse sazan oluruz vallahi. Yerde silah var mı? Yok bizim takım fakir çulsuz takım çulsuz ya ya. Oh be takımı efsane oynayan bir adam geldi. Şunu alalım bu nasılmış? onun avradını tüm skinleri çalmışlar lan oyunlar resmen. <laughs> Ulan be helal olsun çalanlara. Çalmıyor demek ki yapacak bir şey yok. Sesleri tek oturtamamışlar o da gayet normal. Bildiğin CS1 altta CSGO oynayacak değilsin hocam. Orada birileri var çok sekiyor ya. Niye aldım ben bu silahı ya? Of. Son bir level atlamam gerekiyor. Allah'a Allah var İnce güzel duruyor ama çok sekiyor silah kötü be. Ne diyeceğim bilmiyorum hocam. Çıkıyor. Selamun aleyküm. Genelde şurada adamlar oluyor. Burada yok. Yok temiz. Gireceğim baba. Gireceğim. Silahı niye gösteriyorsun? Ne Ne yapıyorsun orada? Çekoya <laughs> bak. Geldim. Geldim geldim geldim. Selam. Bombayı kurun dostlarım. Bomba kimde gelsin? Kur kur kur. Bu arada silver 3 oldum. Yo hala 2'yim lan. Oğlum oyun benimle PSK geçiyor sanırım. Çok ölürsen. Geldi geldi buradalar buradalar. Birini öldürdü o. Yiyorsa gelsinler hocam. Yiyorsa gelsinler. Oyunda buradan sıkıntı da burada Bizim takım temizledi ortalığı. Ooo her yer bizde. Ah. Takım prova baba. kinti yok. Sıfır kolla tokat atarız etrafa. Temizledik. Temiz korkmayın. Ben de ben de. Adımlarını sektire sektire yürü. Bari silver olsaydım da ya. Olamadım hala. Hazır mısınız? Bomba geliyor. Bomba geliyor. Bomba. Bomba. Allah bak. Gayrı yazın İslam'ın kapı. ALLAHU bak. Allah akbar orada biri var orada biri var aha vurdum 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 orada biri var çık oğlum çıkacaksın çıkacaksın sana iş... durun orada bomba atmayın şurada Aa! geri kimse gelmiyor ya kimse niye gelmiyorsunuz ya sevgili dostlarım saygıdeğer arkadaşlarım şimdi GT'de geçelim GT'nin biraz tadına bakayım dedim geçtim silahımı aldım M4 abimi çektim kalkanımı aldım tamam sadece kalkan aldım bunu söyleyeyim o buranın digil da aynı hiç şaşırmadım şu şu susturucuyu taktım. ne kadar güzel takıyor öyle aman tengrim o oğlum niye bir dolduruyor ciddi misin gene dolduruyor sen ciddisin aynen ciddi adam var mı orada sen var. ben sana destek çıkacağım orada ölmeye başlarsan sen öldükten sonra çıkacağım hadi dostum lanet olsun bir fare saldırıya geçti fosfa gibi ve şu anda ortalık yıkılıyor vallahi. O mid yarmışlar. Mid, mid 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 mid. long mid long. Ne oluyor bilgisayar kasıyor. FPS işte Arkalarından dolaşacağım. Dışarıda bir araba kaza yaptı sanırım. Allah kahretsin. Korna çalıyor. Aa biri var gördü beni. Sessizce diyoruz. Selamun aleyküm. Oy level atladık. Biri var burada. Bir en son biri vardı. Onu öldüreyim bari. Seni de öldüreyim. <laughs> Şu anda baskına geçtim ve içerideyim. Dur. İki kişi awp ile bekliyor, sen ciddi misin? <laughs> Manyaklar refleksleri ölmüş artık. Bir saat son ateş ediyorlar, ciddi CSGO'da olsa şu an ölmüştüm. iki kişi bekleyecek bir de, he? CSGO'da adam tek boşuna bekliyor, gördüğü an vuruyor Bunlar Silver bile olamaz. Allah akbar. Ayş. <laughs> i̇yi, iyi, iyi, iyi. Hocam yürü. Elimdeki çok seviyorum. Oyunda da çok seviyorum, burada da çok seviyorum. Mükemmel bir silah. Yani güzel, güzel. Korktum lan. Bomba burada mı bomba tamam korumadan bitti ya oyun bitti kazandık helalsiniz süpersiniz süper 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 nice nice bro nice Adam bıçak attı ya adam ciddi ciddi bıçak aldı Şimdi arkadaşlar final yapıyoruz AWP al 2 4 Hazır mısınız? Natron'dan şovlar başlıyor evet İnşallah direkt ölmem lütfen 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 Aa! Öleceğim yok bulaşmayacağım direkt gidiyorum uzun bekleyeceğim A ne uzunu B bekleyeceğim Ölüyorum yoksa faka basarım. Son final güzel bir havalı bitiriş yapmak istiyorum. Allah kahretsin hemen gelmişsiniz be. Biraz bir rahat bırakın be ibneler. Bomba içimde patlattı be. Gitme gitme. Gittin lan adam ciddi ciddi. Öldü Keko. Ölmemiş lan. Helal. Helal helal helal. helal. Dur natrona vurdu sakin ol. Çıktı ama vuracağım. Çıktı ama vuracağım. Oo, vuramadım. Çok kötü. Evet. Malım be. Üstüme işer misiniz? Lütfen herkes üstüme bir balgam atsın ve tükürün bana ve beni becerin. Lanet olsun ya. Lan nasıl vuramadım ya? Şaka gibi. Herkes de B'deymiş anasını avradın. 20 kişi içeride bekliyormuş. <laughs> tamam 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 son elim. Söz çıkıyorum şimdi bakayım dur. Hangi silah tam Acaba skin ekle eklenilen bir silah almak istiyorum ya. Güzel sizin göreceğiniz. Şunu hiç almadım inşallah. Oh yes. Yes evet adamsınız. Buna da skin eklemişler. Vay. Oğlum çok efsane yapmışlar lan ciddi ciddi. CS 1 alt ya go'yu eklemişler baba ya Helal olsun be Valla büyük zor bir şey ha. kolay değil o skinler ama bir saatte giriyor server'a Burada biri var Allah akbar Kaç <laughs> Ya artist artist giriyorum çıkarsam orada AWP ile 20 kişi bekliyor olacak bizi. neyse bunlar gitsin sazan gibi Siz gidin Ben arkada burada bekleyeceğim sizi öldürsünler ondan sonra çıkacağım Bak ölecek ha. Sazan bu da ölecek Öl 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 ölün lan ölün ölün Hadi lan adam gidecek içeri yoksa Öl ben gidiyorum buradan sıçarım ağzınıza Yoksa aa bizim adam öldürdü lan Helal valla Çık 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 Aha görmedi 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 Yes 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 Hayır yes. Aha sıçtım ağzına sıçtım Sıçtım vur onu nato Oho ikisini birden vurdum. O afk mıydı yoksa Bilmiyorum ama vurdum güzel vurdum <laughs> Ya sen burada ne Oha Şaka oha o i̇şte oğlum. shit, <laughs> Oha nasıl vurdum tek kaldım şu anda AWP ile oynayabilir miyim acaba yok AWP ile hiç iyi değilim Keleş de hiç iyi değilim sıçtım ya Tek başımayım Ve final ah, İnşallah kazanalım. böyle bitirmek istemiyorum hadi ya. Bir dakika sakin Sessiz Ses kas Ses kas Natron Beyler silver 3 olmuşum Burada kepek gibi bekliyordur. Çıktım an öleceğim kesin. Oh my god. Ruth. Jesus Christ! Alo! Şu headshotlara bakar mısın? Bir yerde katladım oyunu. Bombayı kurdular mı? Yoksa ben mi kazanacağım? Evet bomba düşmüştü hatırlıyorum. Arka taraftaydı o. Ama sessiz gitmem gerekiyor. He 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 hey. lostum lanet olsun aşağı herif onu öldüremedim çok bot gibi oynadım kusura bakmayın arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir server ip'sini bilmiyorum veririm herhalde csgo oynamak isteyen çok isteyen var ben de sizi kırmamak için dedim ki bari sizler de oynasın arkadaşlarım kardeşlerim herkes oynasın baba CSGO'ya para vermeyip hani bilgisayarı kasan insanlar var ya onlar için dedim ki oha hayvan bu videoyu burada sonlandırıyorum neyse çok konuştum kendinize iyi bakın bir dahaki görüşmek üzere Allah'a emanet olun hepinizi öptüm.